Herkese selamlar, merhabalar öğrencilerim. Temel kavramların on dördüncü testiyle bir aradayız. Başlayalım. A, X dört, Y Z iki, B, X iki, Y Z dört sayıları beş basamaklı sayılardır. Buna göre A eksi B değeri kaçtır diye sorulmuş bizlere. Şimdi dikkat edeceğiz. Şimdi hocam bakın, ikisinin de son basamağında eksiler var. Bunlar birbirini götürecek çıkardığımız zaman. Şimdi burada dört var. Bu dört bin gibi düşünelim mesela buraya. dört bin sayısı var. Burada da iki bin sayısı var. Bundan birbirini çıkarttığımız zaman burada iki bin sayısı kalacaktır. Bu cepte. Bak y'ler birbirinin aynısı, z'ler birbirinin aynısı. Birler basamağı da ikiye dört. iki eksi dörtten eksi iki. Demek ki iki binden ikiyi çıkartırsam bin dokuz yüz doksan sekiz buranın cevabı olacaktır. on bir ile bölümünden kalan kaçtır? Burada ne yapacağız? İşte artı. Artıları şöyle tik atalım. Artı, artı, eksi, mesela artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Artılarımız neler? bir, sıfır, iki, üç, dört ve dört sayıları. Bundan eksileri çıkartacağım. Ee, burada bir sayısı var. Şurada da bir sayısı geldi. iki, üç, dört, iki, üç ve dört sayıları var. bir, iki daha üç. Şurada ne? Bir dakika şuraya bir daha bakayım. bir, sıfır, iki, üç, dört, dört. Şurası yanlış. Şurası artı olacakmış. Aha. bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha dört, dört daha sekiz, on bir, on üç, on dört. Şurası on dört yapacak eksi. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz, bir daha on, on bir. on dört eksi on birden üçmüş. on bir ile bölümden kalan üçtür hocam. Tamam. Artı. Sağdan başlayarak başlıyorsun. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi diye. O şekilde çözüyorsun. Bu şekilde yaptım. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi hocam buradaki dokuzuncu satırdaki sayıların toplamı kaç olur? Ben dokuzuncu satırdaki ilk sayıyı bulursam bu soruda bayağı yol kat ederim son sayıda bulursam. Şimdi hocam birinci satırda bir tane sayı ekleniyor. İkinci satırda üç tane. Üçüncü satırda beş tane sayı ekleniyor. Dördüncü satırda yedi tane sayı eklenmiş olur. Değil mi? İşte beşinci satırda dokuz tane sayı eklenmiş olur. Altıncı satırda on bir tane. Yedinci satırda on üç tane. Sekizinci satırda on beş tane ve dokuzuncu satırda da on yedi sayı eklenmiş olur. Bir sona, bir başa, bir de ortalara ekleniyor. Şimdi hocam, şimdi ben dördüncü satırın kaçla başlayacağını biliyorum. on bir ile başlayacağını biliyorum. Ee, şey özür dilerim, on ile başlayacağını biliyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on altı ile bitiyor dördüncü satır. Şimdi on altı. dokuz, yedi daha on altı güzel. on altı, dokuz daha yirmi beş, on daha otuz beş, otuz altı, on daha kırk altı, kırk dokuz, on daha elli dokuz, beş daha altmış dört, on daha yetmiş dört, seksen bir ile dokuzuncu satır.
seksen bir ile bitecek. Şimdi hocam biz dokuzuncu satırda seksen bir olduğunu bulmuş olduk. Peki ben dokuzuncu satırın ilk sayısını biliyor muyum? İlk sayısını nasıl bulacağım? Şimdi hocam on yedi sayı vardı burada. Son terim eksi ilk terime i diyelim. Bölü bir. Birer birer artıyor. Artış miktarı bir. Bu neye eşitmiş? on yediye eşitmiş. Artı bir karşıya attım. seksen şey özür dilerim. seksen bir eksi ilk bölü bir eşittir on altı. Yani on altı geri gideceğim. on beş, altmış beşten başlayacağım. Evet. altmış beş ile seksen bir arasındaki sayılar on yedi tane sayı getirecektir hocam. O zaman bakın altmış beş ile seksen birin toplamından yüz kırk beş gelir. Böyle böyle işte altmış altıdan seksen. Bu arada altmış beş seksen bir yüz kırk altı getiriyor, özür dilerim. Şöyle yapalım, yüz kırk altı. altmış altı seksen yüz kırk altı. altmış yedi yetmiş dokuz yine yüz kırk altı. Bak matematiğin güzelliğine bakın. altmış sekiz yetmiş sekiz. İşte altmış dokuz yetmiş yedi. yetmiş yetmiş altı. yetmiş bir yetmiş beş. yetmiş iki yetmiş dört. Değerli arkadaşlarım getirir. Bir yetmiş üç kalıyor. Onu da şurada dipnot edelim. yetmiş üç sonra ekleyeceğim. Şimdi kaç tane var hocam? sekiz tane olması lazım değil mi? E, altmış beşten geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. yüz kırk altı çarpı sekiz. altı kere sekiz kırk sekizin sekiz elde var. dört. dört kere sekiz otuz iki, dört otuz altının altısı. Elde var. üç, bir, sekiz, sekiz, üç daha bin yüz altmış sekiz. bin yüz altmış sekize yetmiş üç eklersem sekiz, üç, on birin bir elde var. bir, altı, yedi daha bir, on üç, bir daha on dört, dört elde var. bir, bin iki yüz kırk bir gelecektir. Cevap D şıkkıdır. Çok güzel bir sorudur. Umarım anlaşılmıştır. Soru yüz otuz üç. A B, B A ve C A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere. Başlangıçta kumbarasında A B T L parası olan Defne her gün kumbarasını üç T L atıyormuş. Kumbarasındaki paranın dokuz gün sonra B A T L, yirmi yedi gün sonra ise C A artı dört T L olduğunu görüyor. Şimdi hocam ben, e, A B T attım değil mi? A B'm vardı. Her gün üç lira üç lira atarsam dokuz günün sonunda toplamda yirmi yedi T L daha fazla atmış olurum. Bu neye eşitmiş hocam? B A T L'ye eşitmiş. Şimdi ben bunu çözümleme yaparsam ben bunu on A artı B diye yazabilirim. Artık bunları biliyoruz. Artı yirmi yedi eşittir. Buraya da on B artı A diyebilirim. Hepsini karşıya gönderelim. on A'dan A çıktı dokuz A. on B'den eksi on B'den dokuz B topladım. Eksi dokuz B. Artı yirmi yedi karşıya attım. Eksi yirmi yedi. Buradan dokuz parantezini alırsam A eksi B ne gelecek? Eksi üç gelecektir. Güzel. Bu cepte.
Pekala. Daha sonra diyor ki bu B A T L'de yirmi yedi gün sonra yirmi yedi gün sonra ne yapar hocam? seksen bir T L. Değil işte. <clears throat> yirmi yedi gün sonra ne demek hocam? dokuz gün sonra B A T L, yirmi yedi gün sonra, yani on sekiz gün geçecek aradan değil mi? Harikasın. on sekiz çarpı üçten elli dört. elli dört eşittir C A artı dört. Harikasın bak. dokuz gün sonra B A oluyormuş. yirmi yedi gün sonra. dokuz günden sonra yirmi yedi gün eklemeyeceğiz yani. Öyle bir şey yok, tamam mı? Başlangıçtan yirmi yedi gün sonra C A artı dört T L oluyor. Bu on B artı A artı elli dört de yazılabilir. Bu da eşittir on C artı A artı dörde. Bakın A'lar birbirini götürür. on B artı dördü buraya atalım. Artı elli eşittir on C olacak. Değerli arkadaşlarım. Buradan da şöyle diyebiliriz. Her tarafı ona böldüğümüz zaman B artı beş eşittir C'ye. Güzel. Şimdi buna göre bakalım. İhtimalleri düşünelim hocam. B sıfır olabilir mi? Olamaz. Yani B bir olsa C altı olur gibi düşüneceğim. Şimdi burada B bir olursa değerli arkadaşlarım, B'nin bir olduğunu varsayalım. Zaten bir dakika, A eksi B eksi üç değil mi? Buradan gidebiliriz. Bak A eksi B eksi üç. C altı olsa ne olur? üç lira yapar. Peki B iki olsa C yedi olur. Eksi üç artı yediden dört olabilir. B üç olsa C sekiz olur. B dört olsa C dokuz olur. Yani yedi hariç tüm değerleri alabiliyor bu arada, bunu söyleyelim. Bir de şimdi B bir olursa A ne olmalı? Eksi iki olmalı. Demek ki B bir olamaz. B bir olama ihtimali gitti. Şimdi B iki olsa A eksi bir olmalı değil mi? Eksi bir, eksi iki, eksi üç yapar. B iki olamaz, gitti. B üç olsa A sıfır olur. A'nın sıfır olma ihtimali yok. B üç olamayacak. B'nin dört olma ihtimali var hocam. B'nin dört olma ihtimaline C dokuz olacağı için A eksi B eksi üç, B de dokuz oldu. Topladığımda altı geldi. Anladık mı arkadaşlar? Şimdi B'nin üç, bir, iki olma ihtimaline karşılık A negatif geliyor. A negatif olamaz. Rakam olacak hem de sıfır olmayacak. sıfır olursa da A B sayısı mesela iki basamaklı doğal sayı olmayacağı için. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel bir soruydu. A B C sayısının yüzler basamağındaki rakamı soluna yazılarak. Şimdi A B C var. Ben bunu yüzler basamağı rakamı soluna yazacağım. Sol bu taraf. Yazdım. Elde ettiğim dört basamaklı sayım var. Güzel. Birler basamağındaki rakamı, birler basamağındaki A B C'nin birler basamağındaki rakamı sağına yazılarak elde edilen sayıdan, yani bu sayı bundan iki yüz seksen fazlaymış. Demek ki buraya iki yüz seksen ekleyeceğim. Değil mi? Hı hı.
Atıyorum bu yirmi, iki yüz seksen fazlası atıyorum bu üç yüz gibi düşüneceğiz mesela. Gibi. Şimdi buna göre bakalım ne yapabiliriz. Şimdi burası bin A yapar. Artı yüz A var. Artı on B artı C. Burada da bin tane A var. Burada on, yüz tane B var. on C bir C daha on bir tane C var. Bak bin A'lar birbirini götürsün. Hepsini karşıya alacağım. yüz A eşittir. on B, yüz B'den on B çıktı doksan B. on bir C'den C çıktı on C artı iki yüz seksenim var. Diyorum ki hocam her tarafı ona bölelim. Şimdi her tarafı ona bölersem şöyle olur. Bölürsem, bölersem on A eşittir dokuz B artı C artı yirmi sekiz haline gelir mi? Gelir, harikasın. Şimdi ben A'ya burada minimum üç yazabilirim ama A'ya üç yazarsam otuz yapar. Şimdi B'ye de bir yazsam, hani bak sıfır yazsam C'ye de iki yazmam lazım değil mi? A üç, B sıfır, C iki iken sağlanabiliyor. Peki A dört olsa kırk olur. Buranın on iki gelmesi için B bir, C üç olabilir değil mi? Bu ihtimaller söz konusu. Ee, bakalım bu herhangi bir iki ihtimal deneyelim. Bakalım sonucu etkiliyor. Mesela A üç olsun. B sıfır olsun. C iki olsun. beş oluyor. Peki A dört olsun. C üç olsun. B bir olsun. yedi eksi ikiden beş. Her türlü beş yapacaktır arkadaşlar. Cevap B şıkkıdır. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir soruydu. Daha doğal sayısının pozitif bölenlerin sayısı bir asal sayı olduğuna göre A sayısını alabileceği en küçük iki değerin toplamı kaçtır? Diyelim ki yüz sayısını bir deneyelim arkadaşlar. yüz sayı on çarpı on diye yazılır. iki çarpı beş çarpı iki çarpı beş de ayırabiliriz bunu. Bu da ikinin karesi çarpı beşin karesi yapacaktır yüz sayısı için. Peki üssü bir arttırdığımda üç, üssü bir arttırdığımda üç, üç kere üç dokuz. dokuz asal sayı mı? Değil. Demek ki o zaman ben bu e, durumda yüz sayısını alamıyorum. dokuz asal bir sayı değil çünkü. Peki yüz bir sayısını deneyelim hocam. Zaten şıklarda küçük olduğu için sıkıntı yok. yüz bir sayısını arkadaşlar pozitif bölen sayısını bulabilir miyim? Hmm. Pozitif bölenlerin sayısının bir asal sayı oldu. Şimdi arkadaşlar bu yüz bir sayısını mesela bir bakalım. ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. üçe bölünmüyor. beşe bölünmüyor. Bir yediye bölmeye çalışalım. yediye bölünecek. bir kere yedi yedi. Ee, otuz bir olmadı. yediye de bölünmüyor. dokuza bölünüyor mu? dokuza da bölünmüyor. Tamam. yüz bir sayısı kendi içerisinde asalmış. Peki hocam bunların böleni bir ve yüz birdir. Pozitif bölen sayısı kaç? iki. E, asal mı iki? Evet. Demek ki yüz bir sayısı olur. Peki yüz iki sayısını deneyelim hocam. Hocam boşuna yüz ikiyi deneme. Zaten en küçüğü iki yüz dört yapacağı için yüz üçü denesen daha mantıklı. Harikasın. Peki bu sayıya bakalım. Mesela ikiye bölünüyor mu? Hayır. üçe bölünüyor mu? Hayır. beşe bölünüyor mu? Hayır. yediye bölünüyor mu? Bir bakalım. yedi kere dört yirmi, özür dilerim. Önce tabii birde on yok. onda yedi. bir kere bir kere yedi. yedi. otuz üç sayısı da yediye bölünmüyor.
Demek ki bu yüz üç de mi asal sayı arkadaşlar? dokuza bölünmüyor. on bire bölünür mü? Bir on bire bölünebilmeye de bakalım. Ee, mesela dokuz kere olsa doksan dokuz olur. Olmadı. on üçe bölünüyor mu? Hemen bir de onu da test edelim. bir kere de yok zaten. yedi kere olsa doksan bir olur. sekiz kere olsa yirmi dört dörde de var iki. yüz dört yapar, olmadı. Tamam. Demek ki yüz üç ile yüz birin toplamından en küçük değer ikidir. Çünkü bununla bir ve yüz üç gelecektir. En küçük. Bak iki tane asal böleni var. iki tane asal böleni. Asal zaten asal iki asal sayım, evet. yüz bir artı yüz üçten cevap iki yüz dört gelecektir. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel bir soru. Çarpma işleminde üç basamaklı A B C sayısı kırk üç ile çarpılırken K L M üç basamaklı sayısı yazılması gereken basamaktan iki basamak sağa kaydırılarak yazılmış ve sonuç sekiz bin yüz doksan dört olarak bulunmuştur. Şimdi bunun orijinali nasıl hocam? A B C ile kırk üçün çarpımından sen X, Y, Z'yi ve K L M'de şöyle yazılması lazım normal şartlarda. Hmm. Pekala. Şimdi hocam hatta ben burada mesela hani şuradan bir şey gelmeyeceğine göre M otomatikman dört olduğunu yakalamış oldum. Bu güzel. Bu bilgiyle direkt başlıyorum. Şimdi hocam Z üçün bir katı olması lazım. Mesela üç kere birden üç. Mesela sonu üçlü olan bir şey varsa olabilir. <clears throat> üç kere iki altı. üç kere üç dokuz. Mesela sonu üç, altı, dokuz olan. dört kere üç on ikinin ikisi elde var bir mantığından dolayı bir olabilir mesela. Ama sen burada sonu sıfır getiremezsin Z'ye arkadaşlar. Mesela yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin bir elde var iki dersin. Bak yine bir geliyor değil mi? Her halükarda sıfır gelemeyecektir. C ve şıkları otomatikman gider. Çünkü bak Z buradaki birler basamağı. Peki onlar basamağı hakkında yorum yapalım. Y artı K bir. Ama nasıl bir? Yani mesela bire sıfır mı? Y bir olsun. K sıfır olsun ama K sıfır olamaz değil mi? K sıfır olursa, burası sıfır olursa üç basamaklı bir cevap çıkar. üç basamaklı şıklarda daha iyi olur zaten. Pekala. Ee, şöyle yapalım. Y artı K. Yani sen Y'yi sıfır de K'ya bir ver. Y'yi sıfır dersem sıfır artı dörtten dört olur. dört ile başlayan herhangi bir cevap yok. Onlar basamağında güzel. Demek ki bu ikisinin toplamı değerli arkadaşlarım. Yani Y artı K on bir gibi düşünebilirim. on birin biri elde var. bir mantığından dolayı X yedi gelir o zaman mesela. X'in yedi gelme durumu var. Bu ikisinin toplamı hocam yirmi bir olabilir mi? Olamaz. Peki X yedi. Bundan da hemfikirim hocam. O zaman onu da silelim. X'imiz yedi. Güzel. Biraz biraz oturmaya başladı taşlar. Şimdi Z artı L'nin dokuz olduğunu biliyorum. Hmm. Z artı L dokuz. Z artı L dokuz. on dokuz olma ihtimali olmadığı için arkadaşlar bu şekilde kalır bu Z artı L'nin dokuz olma durumu. bir olma ihtimaline karşılık L'nin sekiz olduğu duruma bakalım. İlk, ilk öncül deneyelim. Z bir buraya geldi. Ee, L sekiz. yedi sekiz daha on beşin beşi. Elde var. bir.
K hakkında bir tam bir fikrim yok. Ama ikinci basamağa beş gelmiyor zaten. Bu gitti hocam. Güzel. A şıkkını elemiş oldum. Burası. Şimdi on bin üç yüz altmış üç sayısına baktığımız zaman burası üçlü bir şey olmalı. Değil mi? on bin üç yüz altmış üçün. Burasının üçlü bir şey olabilmesi için L'nin altı olması lazım. Değil mi? yedi altı on üç üç elde var bir mantığından. Güzel. L altı ise Z üç gelmeli. Z üç oluyor. Bir dakika o zaman. Diğerleri için sağlayacak mı bakalım. Burası altı gelmeli. O zaman Y iki olmalı. K'da dokuz olmalı. Y iki olsa evet. K'da dokuz olsun. yedi altı daha on üç üç elde var bir. dokuz bir daha on, on bin üç yüz altmış üç sayısı olacaktır. Cevap B şıkkıdır. Çok uğraştırdı ama umarım anlaşılmıştır. A B C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sorulmuş hocam. Dikkat edelim. Şimdi A artı B ve A eksi B ifadeleri pozitiftir. Hmm. Güzel. Demek ki mesela ben öyle bir A artı B'ye bakalım mesela buradan. Negatif gördüğümü eleyeceğim. Mesela A mesela buradan beş gelsin. B eksi yedi gibi bir şey mi? Evet. Evet, demek ki bu olamaz. Yani çünkü A'yı beş olarak alsam, burayı eksi yedi olarak alsam topladığım zaman negatif geliyor. Gitti. B şıkkını eledim. Güzel. Başka eleyebileceğim şık var mı? A C'den, C de beşten büyük. beşte B'den mesela atıyorum B'yi sıfır seç. A'yı altı bile seçsen. Tamam, D olur. Ee, A sıfırdan büyük bir şey. Yani atıyorum A iki olsa B eksi bir bile olsa yine pozitif gelme ihtimali var. Olabilir. Ee, tamam güzel. Bir tane şık eleyebildim. Şimdi ikinci ifade bakalım. A artı C ifadesi pozitif. A artı C pozitif. Güzel. Mesela birinci öncülde A artı C pozitif gelir mi? Gelir. C eksi A. Hmm. Şimdi mesela burası üç olsun. Burası iki olsun. Şey özür dilerim. üçe iki değil de dörtten büyük bir şey olacak. İşte altıya beş olsun mesela. Bunların farkları negatif gelir. Güzel. A şıkkı olabilir. C şıkkına bakalım. Şimdi mesela C beş olur. Buradan A üç olur. C eksi A farkı iki pozitif gelir. Her halükarda pozitif mi gelir hocam peki? Evet, her halükarda pozitif gelir. C şıkkı gider. D şıkkına bakalım. Bakın burada C eksi A negatifse A'nın C'den büyük olması lazım. A eksi C'den büyük. Hmm. A C'den de büyük, eksi C'den de büyük. C atıyorum buradan eksi bir olsun. A buradan üç sayısı olsun. Eksi bir, eksi üç, eksi dört negatif. Peki toplamları pozitif yapar mı? Mesela eksi iki olarak seçsem eksi iki, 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 C üç mesela A üç olur. Tamam, D, E de bir kalsın. B, D şıkkına bakalım. C beşten büyük. Tamam, şurası sıkıntı yok. B çarpı C ifadesi pozitifmiş. Hmm. B çarpı C pozitif. Şimdi mesela B'nin buradan üç gelip burası sağlıyor. A şıkkında bir sıkıntı yok gibi. D şıkkına bakalım. Ha bak şurası E şıkkı güzel. Şimdi bak X de negatif değil mi? Negatifle negatifin çarpımı pozitif gelir. Güzel. Farkları pozitif mi? B eksi C. Şimdi B eksi bir olsun. C eksi iki olsun mesela. Eksi bir eksi ikiden büyük. Topladığımız zaman B eksi bir C artı iki olur. Pozitif gelir. Doğru. D olabiliyor. E olabiliyor, özür dilerim. Ee, D şıkkına bakalım. B eksi C pozitif gelir mi? Peki C'yi altı seçsem Mesela burada C'yi altı seçsem B'yi mesela dört seçsem dört eksi altı eksi iki yapar. Her halükarda eksi geleceği için D şıkkı da gider. Ya A ya E. Hmm. Şimdi hocam A eksi B ifadesi pozitife baktık mı? A eksi B. Ee, burası üç olsa, burası yedi olsa, değil mi? Her halükarda pozitif. Burası eksi bir olsa, burası zaten evet. B çarpı C. Bak, bakmadığımız ya A ya E. Hmm. Şimdi bizi A'dan E'den ayıran fark ne var? Mesela burada B negatif. Burada pozitif de olabilir. sıfır da olabilir mesela. B çarpı C bak şimdi burasının sıfır olabilme ihtimalinden dolayı değerli arkadaşlarım, ben bunu E şıkkı olarak kabul edeceğim. Çünkü bak B çarpı C ifadesi pozitif diyor ya, sıfır gelebilir burada B. Ama bak E'de öyle bir şey yok. O yüzden bence cevap E şıkkıdır, umarım anlaşılır. Kesinlikle çift sayıdır diye sorulmuş hocam. sıfır faktöriyelin bir olduğunu biliyorum. Demek ki o zaman üç x artı beş artı iki c üç çarpı birden üç karşı attım. Şimdi şunları biliyorum. iki c. C ne olursa olsun burası çift midir? Çifttir hocam. Cevabım tek gelmiş. Güzel. beş sayısı nedir? Tektir. Tekli çiftin toplamından burası ne gelir? Tek gelir. Demek ki üç x ifadesi neymiş? Tek olması lazım. Hayır hocam ne teki? Delirme. Heh. Çünkü bak tekli çiftin toplamı tek ya. Sonucun tek gelmesi için tekli çiftin toplamından gelir. Yani üç x çift olmalı. E şimdi üç tek sayı, o zaman x çift olmalı hocam. X kesinlikle çifttir. X'in çift olduğu. Şimdi burası çift. Ama C hakkında yorumu yapamıyorum. Burası çift ama C hakkında yorum yapamıyorum. C tek olsa teke götürür. iki x çift ama C hakkında yorum yapamıyorum. altı x artı C. X, sadece x hakkında yorum yapabiliyorum. Bakın E şıkkı neden? altı C. C ne olursa olsun burası çift gelir. E, X de zaten çiftti. Çifte dokuzun çarpımı çift yapar. Kesinlikle çift gelir E şıkkı, umarım anlaşılmış. A, B, C pozitif tam sayılar için A artı B çiftmiş hocam. O zaman X de tek ya da X de çift olabilir. C artı A tekse biri çift, biri tek, biri tek, biri çift olabilir arkadaşlar. Bu ihtimaller söz konusu. Şimdi buna göre bakalım. A artı B çarpı C çift sayıdır. Şimdi hocam B tekken C çift. C, B çiftken tek. Yani bu sonuçta burası çift geliyor. Güzel. Ama A'nın tek olabilme durumundan dolayı her zaman çift olmaz arkadaşlar. Birinci öncül gider. Demek ki beş tane olmayacakmış. B artı C artı beş. Şimdi hocam B artı C. Bak biri tek biri çift. Biri tek biri çift. Bu A'dan dolayı diyorum bu arada. Bunu anladık inşallah. Ya bak A tekken B tek oluyor. B tekken C çift oluyor. Ee, A çiftken B çift oluyor. O zaman C tek oluyor. Buna göre baktığımız zaman çiftlik teklik teklik çiftlikten dolayı şurası tek gelir. Tekle tekin toplamından çift gelir. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Bir daha bakalım. B neydi? Çift. C tek. Tekle çiftin toplamından. E, çift gelir. Çiftle tekin toplamından tek gelir hocam. Gitti hocam ikinci öncül. A çarpı B. E, hocam tek olma durumu var. Çift olma durumu var. Tek olursa Tek olursa C çift olur. Tek çiftten tek gelir. Peki A çarpı B çift olursa, tek olursa şimdi şu öncül için C çift oluyor. Tekle tekin çarpımı tek. Tekle çiftin toplamından tek gelir. Güzel. Şu öncül için çift C tek olur. Çiftle tekin toplamından tek geliyor. Güzel. Bir tane var. A çarpı B artı C. Şimdi hocam A tek gelsin. Ben B artı C'nin de tek gelmesini istiyorum. A tekken tek artı çiftten burası da tek geliyor. Güzel. Bu da gitti. A B C artı yedi. Hmm. A B C. Herhangi birinden bir tane bile çift olduğu için çift artı tekten tek gelir. Doğrudur. Demek ki iki tane her zaman doğrudur. Evet hocam, test on dördü bu şekilde bitirmiş olduk. Test on beşte görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Allah'a emanet.